Konuşmasını yapmak üzere Grup Yürütme Kurulu üyemiz Sayın Ziya Disanlı'yı davet ediyorum.
Çok değerli oda başkanım, odamızın çok değerli yönetim kurulu üyeleri, grubumuzun çok değerli yürütme kurulu üyeleri, diğer kurullarda görev yapan, derneklerimizde görev yapan, yatay örgütlenmemizde, yüksek ticaretlerde, derneklerimizde görev yapan arkadaşlarım, çok fazla organımız var, çok fazla kurulumuz var, çalışan çok fazla kadromuz var. Yatay örgütlenmemiz içerisinde Yüksek Ticaretlerin Genel Başkanı var aramızda. Bakırköy Kent Konseyi'nin başkanı var, mali müşaviri aramızda. Değişik partilerde görev yapan meslektaşlarımız var aramızda. Bu bizim örgütlülüğümüzün bir göstergesi. Pek alışık değilsiniz, alışık değiliz grubumuzun toplantılarını yapmaya. Nedeni otuz iki yıldır iktidardayız. otuz iki yıldır iktidarda olduğumuz için bizim seçtiğimiz arkadaşlarımız başarıyla bu görevleri sürdürüyorlar. Dolayısıyla grup olarak fazla toplantı yapma ihtiyacı duymadık arkadaşlar. E çünkü gerçekten bu mesleği yasal düzenlemeye kavuşturan insanlar aramızda şu anda. Derneklerde bu görevi birlikte yaptık. Odamızı kurduk. İstanbul Odası ile birlikte Türkiye'de bütün odaları kurduk. TÜRMOB'umuzu kurduk ve mesleğimiz yasal düzenlemeye. Arkadaşlar biraz yavaş olur musunuz lütfen? Garson arkadaşım lütfen. Türkiye'de büyük bir örgütlenmeyi sağladık. yüz yirmi bin meslek mensubuna ulaştık. Oda başkanımız biraz sonra konuşacak. Çok alçak gönüllü. Arkadaşlarımızın tümü çok alçak gönüllü. Yaptığımız şeyleri pek anlatmayı sevmiyoruz. Biz sadece iş yapıyoruz. Muhalif gruplar sadece bizi yönetimden aşağı etmek için sadece eleştiri yapıyorlar. Biz devamlı çalışıyoruz. Ve emin olun, Sürgem'deki görevimi de katarak söylüyorum. TÜRMOB'da ve İstanbul odamızda emin olun yedi yirmi dört saat çalışıyoruz.
Bütün problemimiz, yaşadığımız şu sıkıntıların temelinde ne var biliyor musunuz? Kamu yönetimi, bugüne kadarki yönetimler, siyasi erkler hiçbir zaman başta bizim mesleğimiz olmak üzere diğer meslek örgütlerine hiç önem vermediler. Onları basit bürokratik merciler olarak gördüler ve onların direktiflerini yerine getirmemizi istediler. Ama bizim sorumluluğumuz sadece onların tabiriyle defter tutmak falan değil. Biz ülkemizin ekonomisine yön vermek istiyoruz. Ülkemizde adil gelir dağılımı olsun istiyoruz. Ülkemizin kalkınmasını istiyoruz. Kaynakların, kıt kaynakların en iyi şekilde kullanılmasını istiyoruz. Dolayısıyla bir avuç azınlığa ülkemizin varlıklarının peşkeş çekilmesini de istemiyoruz. İmarda da, tıp alanında da, maliye alanında da bu meslek örgütlerinin daha önem, önemsendiği bir ülke olmasını istiyoruz. Bugün yaşanan bütün sıkıntılar bu iktidarların bu meslek örgütlerine önem vermemesiyle ilgilidir. yedi yirmi dört çalışırken enerjimizin hiç istemediğimiz halde büyük kısmını emin olun bu anlayışı değiştirmekle uğraşıyoruz. Bürokratları aşmaya çalışıyoruz. Aşıyoruz. Aştıktan sonra karşımıza siyasi irade çıkıyor. Bizim başarılı olmamızı istemeyen bir irade çıkıyor. Onlarla savaşıyoruz. Yüzlerce örnek var. Dediğim gibi başkanımız bu mücadeleyle ilgili fazla bir şey söylemiyor alçak gönüllülüğünden. Ama ben sadece şunu söyleyeyim. Örneğin bir Nisan ayında çektiğimiz çile. Anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz. En sonunda haklısınız ama diyorlar. Bizim matrah artırımına bu kurumlar vergisi beyanlarını da sokabilmemiz için bu beyanları uzatamayız diyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani günlük mali sıkıntıyı aşabilmek için af üstüne af, uzatmalarla ilgili kararlar, her ay uzatmalarla ilgili kararlar bir türlü işin gerçeğini bulup bizi dinleyip ürettiğimiz çözümleri hayata geçirmeye çalışmıyorlar. Dolayısıyla bu konuya fazla girmeyeceğim. Emin olun sıkıntılarımızın tamamı bu yanlış yönetimlerle ilgili. Onun için biz grup olarak sadece mesleğimizle ilgili mesleki konularda iktidar olmanın yanı sıra Türkiye'deki bu yanlış gidişe, bu cumhuriyet değerlerini yitirdiğimiz bir noktada cumhuriyet değerlerimizin tekrar kazanılması noktasında çalışmayı kendimize bir görev bildik. Bugün ülkemiz, ülkemizin bulunduğu coğrafyada savaşlar oluyorsa biz önce savaşlara karşıyız. Barış istiyoruz. Ülkemizin içinde ve coğrafyamızda barış istiyoruz. Barış olmadan huzur olmaz, kalkınma olmaz. Dış, dış sermayenin, iç sermayenin yatırım yapması söz konusu olmaz. İstihdam sorunlarının çözülmesi söz konusu olmaz.
Bunun yanı sıra geçmişte grup olarak demokrasi ile ilgili bir rapor hazırlamıştık yıllar öncesinden. Demokrasi raporumuzun temelinde bu ülkenin hala on iki Eylül yasalarıyla yönetilmemesi gerektiği vardı. Bin küsür mevzuat değişikliği yapıldı ve hala hüküm sürüyor. Böyle bir ülkeye, böyle bir demokratik düzen bizlere, Türkiye vatandaşlarına uygun değil. Dolayısıyla biz bunların aşılmasını istiyoruz. Yaşadığımız her alan, mesela eğitimin tarikatlara teslim edilmesini istemiyoruz. Diyanetlere milis güçlerin yerleştirilmesini istemiyoruz. Dolayısıyla bu ülkemizin laik demokratik cumhuriyet olmasını istiyoruz. Bu bizim için çok önemli. Her geçen gün, her geçen gün yeni bir yasal düzenlemeyle ileriye gideceğimiz yerde geriye gidiyoruz. Bu sorumluluk içerisinde mesleğimizi icra ediyoruz. Biz asla, asla yönetimlerin yandaşı olmayacağız arkadaşlar. Bir yeşil pasaport için yandaş olmayacağız arkadaşlar. Biz görevimizi yapacağız sonuna kadar. Biz hazırlanan bütçeleri doğru okuyoruz. O bütçe kaynaklarının nereye harcandığını çok iyi biliyoruz, görüyoruz. Bütün sıkıntıların kaynağı bu. Değerli arkadaşlarım, biz bir taraftan iki bin yirmi iki seçimlerimize hazırlanırken bir taraftan da iki bin yirmi üç seçimlerinde ülkemizin demokratik değişimine de destek olmak istiyoruz. Tabii ki bizim asli görevimiz siyasi, siyasi partiler gibi çalışmak değil ama demokrasi güçleri sivil toplum örgütlülüğüyle ilgilidir. Siyasetin tıkandığı noktada meslek örgütleri, demokratik kitle örgütleri gücünü göstermek zorundadır. İstedikleri kadar baskı yapsınlar. Dolayısıyla bu sorunların hepsini en güçlü meslek örgütü olan mesleğimizin örgütlülüğüyle aşacağız. Bu dönemde iki bin yirmi ikiye giderken bir değerlendirme yaptık. Stratejik plan hazırladık. Stratejik planda eksiklerimizi gördük. En büyük grup olarak eksikliğimizin iletişim olduğuna karar verdik arkadaşlar. Bunun için tek tek meslektaşlarımızı aradık ve kendilerine görevlendirdiğimiz arkadaşlarımızın odamızda ve grubumuzda nasıl çalışmalar yaptığını anlattık. Bu konudaki eksikliğimizi vurguladık. Ama bundan sonra yaptığımız çalışma, çalıştaylarla, arama toplantılarımızda daha değerli çalışmalar yapacağız. Daha fazla kitleye ulaşacağız. Ama sorunlarımızın en büyüğü, burada sizlerden destek istiyoruz. Bağımlı çalışan arkadaşlarımızın oranı yüzde altmış yedi, seçimlere katılma oranı yüzde on yedi. Dolayısıyla çok değerli meslek unvanımızı taşıyan bu arkadaşlarımızın aidiyetlerini arttırmak zorundayız. Onların sorunlarına eğilmek zorundayız. Eğitimlerle ilgili önemli çalışmaları var ama sorunları da var. Onları anlamak durumundayız. Bu konuda bütün altyapı çalışmaları tamamlanmıştır. Onlara daha çok dokunacağız.
Az önce görevimiz sadece mesleki değil demiştim. Ülkemizde en çok canımızı yakan kadın cinayetleri, çocuklarımıza çocuklarımıza uygulanan şiddet. Bu konuda da sorumluluğumuz var. Yakında aramızda Ayşin arkadaşımız var, yürütme kurulu üyemiz. Bir çalışma içerisindeler. Kadın arkadaşlarımızın ciddi bir buluşması olacak. Demokrasi adına önem verdiğimiz bir buluşma. Kadın sorunları, kadın meslektaşlarımızın bu sorunların içerisinde taşıdığı ağır sorumlulukları biliyoruz. Onlara yönelik projelerimiz var. Genç arkadaşlarımızla ilgili, onlar bizim geleceğimiz, çalışmalarımız var. Daha iki üç gün önce TÜRMOB toplantısında Genel Başkanımız bir müjde verdi. Yeni kurulan ofislerle ilgili ciddi bir kredilendirme desteği almak üzereyiz. Arkadaşlarımızın mesleğe başlarken büyük sıkıntılarını biliyoruz. Onları çözmeye çalışacağız. Kısacası hayatımızın her alanında mesleğimizle ilgili, yanı sıra demokrasiyle ilgili, sosyal olaylarla ilgili hepsinde Çağdaş Demokrat Grup olarak, odalarımız, örgütlülüğümüz olarak ve yatay örgütlülüğümüzde bulunan Yüksek Ticaretler Derneğimizle, Mali Müşavirler Derneğimizle, Muhasebe Uzmanları Derneği, Derneğimizle gücümüzü en ekonomik şekilde kullanarak demokrasi mücadelesine katkıda bulunacağız. Grup Başkanımız Yahya Arıkan çok istedi bu toplantıda bulunmayı. Uzun süredir Bakırköy'e gelemediğinden de bahsetti. Ama e, gerek oda başkanımız, İstanbul'un lokomotifi olan oda başkanımız aramızda, e, aynı zamanda Türkiye grubumuzun da genel sekreteri değerli oda başkanımız Yücel Akdemir. Ama Yahya Başkanımız kısa bir mesaj yolladı. Onu size okumak isterim. Değerli yol arkadaşlarım, başarının anahtarı eylemdir. Eylem için gerekli olan ise azimdir. otuz iki yıldır hep birlikte azimle ve inançla yol yürüdük. on beş Mayıs'ta yine aynı inanç ve azimle hep birlikte bir Ç D M B destanı daha yazmak için yolumuz açık olsun. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki için yolumuz açık olsun. iki bin yirmi üç için Türkiye'nin ufkunun açık olması dileğiyle, hepimizin büyük desteğiyle Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkacağımız bir yıl olması dileğiyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.